Yok. Yani hani sarılmak istiyorum, yanımda olsun istiyorum. Canı sıkılınca bir aramak istemez misiniz siz kızınızı? Yani bu kadar basit şeyler istiyorum ama yani yapabileceğimiz bir şey yok.
Telefon edebiliyor musun?
Telefon haftada bir oluyor, evet. Telefon hakkı var.
Kaç dakika?
10 dakika.
10 dakika. Şeye baktığımız zaman ama diğer koğuştakiler dışarıya çıkabiliyorlar.
Hı hı.
Zil mi çalıyor? Nasıl oluyor?
Yok, sabah 8 gibiydi sanırım, yanlış hatırlamıyorsam koğuşun kapısı açılıyor. Avluya bakan kapı. Akşam 6 gibi de kapatılıyor ya da 7 gibi de kapatılıyor.
Yani sabah 8'den akşam 6'ya kadar
Evet, çıkabileceğiniz bir avlunuz var.
Havalandırmada gezilebiliyor.
havalandırır. Yani o zaman hücrede kalanın acısı şeyi çok daha kötü oluyor bir
Evet.
Evet.
yerde. Hayatı düşünebiliyor musunuz?
Evet.
Evet. 9 metrekarelik bir yerde.
Şimdi Mehmet Ali Bey, benim Nazım Hikmet'in hani beni avluya çıkardılar, gökyüzünü gördüm bir şiiri vardır. Şimdi hatırımda değil de. Ben şimdi orada şeyi gördüm ya, Nazım Hikmet bizi yanıltmış. Neden derseniz avluya çıktığınızda gökyüzü size tutsaklığınızı hatırlatıyor. O koskoca duvarlar arasında sadece gökyüzünü görebiliyorsunuz ve o noktada insan tutsaklığını çok daha iyi görüyor. Aslında özgürlüğünüzü hatırlamak için ufku görmeniz lazım. Gökyüzüne sadece baktığınızda tutsaklık insanın içine iyice o gökyüzü adeta basmaya başlıyor.
Avluya çıktığınız zaman kavgalar oluyor mu? İnsanoğludur çünkü.
Yani o ortama can ciğer karı kocayı koysanız normalde evlilikte kavgalar kaç sürede bir olursa orada daha sık olur. Bu insan doğasının gereği.
Daha sık olur.
Sonuçta herkesin psikolojik olarak stresi farklı, bununla baş etme yöntemleri farklı. Aynı ortamda çok zor şartlarda ve yaşıyorsunuz. Dışarıda sevdikleriniz var. En iyi can ciğer dostlar bile oradan küs çıkabilir. Bu normaldir ve insan psikolojisi açısından açıklanabilir bir şey.
Koğuşlar kaç kişilik?
Duruma göre değişiyor. Bizim mesela koğuşumuz 21 kişi, üçer kişilik 7 oda vardı.
Evet.
Üst katta o kalınacak odalar vardı. Alt katta da yaşam alanı dediğimiz işte yemeğin yendiği mutfak, tuvaletlerin olduğu yaşam alanı var.
Ha, yatak yerleri ayrı bir yerde.
Ayrı üçer kişilik kendinizi arkasından kilitleyebileceğiniz küçük odalarımız da vardı üstte.
Ha, herkes tek tek yatıyor.
Üçer, aslında normalde üçer kişi yatabilir ama hani mesela 21 kişilik koğuşa 7 kişi verdiler mi her kişi bir odaya alıyordu. Tek tek yatabiliyorduk.
Yani siz kendiniz kendinizi kilitliyorsunuz.
Arkadan isterseniz kilitleyebiliyorsunuz odanın kapısını.
Yoksa gardiyan kilitlemiyor sizi dışarıdan.
Yok, üst kattaki odaları siz kilitleyebiliyorsunuz.
Kilitliyor.
Gardiyan 21 kişilik bölümü kilitliyor.
Evet. O genel bölümü
Ha, 21 kişilik bölümü kilitliyor ama.
Evet, tabii ki.
kilitliyor.
Tabii ki.
O genel şeyi kilitliyor ama siz kendi odanıza isterseniz kendi odanızı ayrıca kilitleyebilirsiniz.
Gece tabii toplu halde yatılan koğuşlar da var herhalde, değil mi?
Öyle sistemler de var, evet.
Onlar tabii Silivri'de yok.
Ha, kimlerle kimler kalıyor? Yani nasıl ayrım yapıyorlar?
Çok değişti. Ben artık takip edemiyorum.
Yani gazeteciler gazetecilerle, yok bilmem askerler askerlerle falan gibi bir ayrım yapıyorlar mı?
Mümkün olduğu kadar benim olduğum dönemde en azından şeye özen gösteriyorlardı. Hani birlikte kalmak isteyenleri birlikte gösteriyorlardı.
İsteği, evet.
Ama bazen de kendilerince belli dengeler çerçevesinde ayırt edebiliyorlardı. Kavga çıktı mı ayırt ediyor.
Bazen araya mesela casus da yerleştiriyorlar. Ben bu kitapta yazdım. Bedirhan Şinal diye bir çocuk tedaviye giderken hastaneye bir Ergenekon sanığıyla yan yana geliyor. Beni Ergenekon'a almazlar mı filan diyor. Salak saçma bir konuşma geçiyor aralarında.
Espri yapıyor herhalde yani, yapsa yapsa.
Peşinden bir hafta sonra cezaevi müdürü o arkadaşın odasına gidiyor. Diyor böyle böyle bir arkadaş var, sizin yanınıza gelmek istiyor. Gelsin mi? Gelsin diyorlar. Çocuk geliyor. İddianameden işte birkaç tane isim, adres, telefon filan alıyor. Bir takım uyduruk kaydırık dilekçeler yazıyor. Ve peşinden de o Cumhuriyet Gazetesi'yle Molotof atılması davası Ergenekon davasıyla birleştiriliyor. Bu çocuğun ifadeleri yüzünden.
Yani bu net bilinen bir şey mi yoksa sizin?
Tabii ki bu kitapta yazdım. Yani o
Hayır hayır ama yani bu bundan dolayı takibata uğranılmış şey yapılmış bir şey.
görüştüğü, şimdi bir çocuk daha sonradan itiraf etti. Diyor ki bana diyor polis ve
Siz bunu iddia ediyorsunuz yani böyle.
hayır, ben buraya kadar anlattıklarımı bir Ergenekon sanığının çocuğun yanına geldiği bölüme kadar anlattıklarını buraya yazdım kitaba. Onun elinden de hatta bakın şu şeyler el yazısıyla cezaevinde benim arkadaşlara yazdırdığım yazılar.
Hı hı.
Onun da burada el yazısı var. Ama bu Bedirhan Şinal başlangıçta bu Molotov kokteyli atılması olayında beni Boğaçan, Sedat Peker'in adamlarından birisi azmettirdi diyor. Ama sonra aradan aylar geçiyor.
Anladım.
Şunu iddia ediyor. Polis ve savcı bana diyor menfaat karşılığında bunu söylememi istediler. Menfaat karşı tabii ki itiraf ediyor.
Ha, açıklıyor yani bunu.
Karşılığını diyor yerine getirmediler. Babaanneme diyor 200 bin lira para vereceklerdi. Vermedikleri için diyor. Şimdi açıklıyorum. Bu diyor polis ve savcının yönlendirmesiydi.
Anladım.
Şimdi
Yani ifade olarak girdi yani bunlar da şey.
Tabii tabii tabii. Haber olarak da girdi.
Tabii anladım.
Ceza Muhakemeleri Usul Kanunu'nda gizli kovuşturmacı diye bir kurum var. Bu süreçte bu yeteri kadar tartışılmadı. Bu gibi daha Silivri kesin, hatta bu davalar başlamadan önce bu davayı örmek adına görevlendirilen gizli kovuşturmacılar dava sürecinde de koğuşlarda kullanıldığına ben adım gibi eminim.
Silivri'de de kullanılıyor bu. Peki şimdi biz Nazlıcan'la hani bir Gazeteci, bir tanıdığımız insan olduğundan dolayı işte Balbay'dı, Nedim'di, Tuncay, hep onlarla ilgileniyoruz. Bir de hani aynı derecede mağdur duruma düşen birçok asker var, sivil var, değil mi? Onların şeyleri aynı şekilde son derece gerilimli geçiyor herhalde hayatları.
Evet. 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 Şimdi Mehmet Ali Bey, bunu bir cezaevinin internet sitesinden, Silivri cezaevinin internet sitesinden indirdim. Dün indirdim. Halen şeyde burada diyor ki, netice olarak Yüce Türk mahkemeleri yalnızca hapsetmenin tek makul ceza olabileceği ağır suçları işleyenleri veya toplumun kendisinden korunması gereken kişileri cezaevine göndermektedir diyor. Yani tutuklu insanları peşinen ağır suçları işlemiş, toplumun kendisinden tecrit edilmesi gereken kişiler olarak yaftalıyor. Ben mesela aynı şekilde 7 ve 8 nolu cezaevlerinde kaç tane tutuklunun, kaç tane hükümlünün olduğunu yine Adalet Bakanlığı internet sitesinden aldım. Bir cezaevinde 1168 tutuklu var. Hakkında hüküm tesis edilmemiş. 93 hükümlü var sadece. Onda bir bile değil. 7 nolu'da da 1179 tutuklu var, 78 hükümlü var. Şimdi düşünün ki Adalet Bakanlığı'nın resmi internet sitesinde bu yazı. Yani cezaevlerinin internet sitesi Adalet Bakanlığı'nın Adalet.gov.tr'nin alt dizini olarak çalışıyor ve bu görüş Adalet Bakanlığı'nın görüşü, tartışmasız.
Müthiş bir şey. Onlar kendi aralarında nasıl şey yapıyorlar? Diğerleri, siviller, sizler, askerler, onların hayatları çok daha zor. İşleri de çünkü çok yaşlı olanlar da var, şeyler de var.
Tabii yaşlılar için ben onu aslında tahayyül bile edemiyorum. Sonuçta biz az çok genç de değiliz ama yaşlı da sayılmayız. Fakat orada 70 yaşında olup 60 yaşında olup da o süreci yaşayan bir insanın ruh halinin nasıl olacağını açıkçası tahayyül bile edemiyorum. Çünkü bizim için bir günün değeriyle 70 yaşındaki bir insan için bir günün değeri çok farklı. Ve bir de hani yıllarca resmi görev yapıp o duruma düşmek çok daha farklı olsa gerek. Mesela ben yine bir polis arkadaşımız, bir ildeki terörle mücadeleden sorumlu bir kişi ve sadece İbrahim Şahin'le tek ilişkisi kendi ilini ziyaret ettiğinde ili sınırında karşılayıp bir mesleki nezaket gereği ilgili yere götürmekten ibaret. Tek kanıt bu. İbrahim Şahin'le ilgili iddialar var ortada. Bundan dolayı içeri alınıyor ve çocuk hapishaneye girdiği andan itibaren abi benim suçum ne dedi. Bütün şeyi boyunca. Benim suçum ne?
Hala içeride mi?
Ondan sonra yok çıktı, bir geçenlerde birkaç ay önce çıktı. Benim suçum ne? Ben terörle mücadele için canımı ortaya koydum. Beni nasıl terörist ilan ederler diye. Ama tek bunu söyleyerek 11 aya yakın vakit geçirdi. Ondan sonra da hani gerçekten akıl sağlığını kaybetme noktasına geldi. Şimdi hadi bana yaparsın, ben az çok sivilim, ben terörle mücadele etmedim. Ama terörle mücadele edip de canını ortaya koyan insanlara suçlarken biraz daha insaflı ve somut olmak gerekiyor.
Şey oluyor mu? Gece kaçta ışıklar mı sönüyor? Herkesin yatma vakti diye söndürmüyorlar.
Gece ışıkları söndürmüyorlar. Yok.
Ha, ışık hiç sönmüyor.
Yok, sönmeden yatması lazım.
Bizde öyle bir şey yok. Bizde sadece havalandırma açık alanın ışığı söndürülmez. Onun haricinde kameranın görüş alanının ışığı söndürülmez. Odaların ışığı söndürülür. Ben Beyci'nin anlattığı konuya bir şey eklemek istiyorum. Bahsettiği arkadaş aynı zamanda Behçet Oktay'ın intihar ettiği olayla ilgili. Şimdi Behçet Oktay daire başkanı olarak arkadaşa telefon ediyor. Diyor ki eski daire başkanımız senin eline gelecek. Onu diyor işte bir düğün için geliyor. Onu ağırla, cep telefonunu ver. İşte orada bulunduğu sürece yanında ol kısaca diyor. Ve çocuk buna istinaden cep telefonunu veriyor. İbrahim Şahin alındıktan kısa bir süre sonra onu da cep telefonunda kayıtlı diye alıyorlar.
Ha, cep telefonu.
Behçet Oktay Recai Bey'e, rahmetli Bülent Ecevit'in koruması Recai Bey'e bunu söylüyor. Bu çocuğun diyor tek suçu diyor, bu çocuğun diyor cezaevine girmesinin sebebi benim diyor.
Hı hı.
Ve vicdan azabı çektiğini söylüyor.
Anladım. Nazlıcan, peki şimdi bütün bu günler böyle geçiyor. Tabii bir şey halinde geçiyor. Son derece zor geçiyor.
Hep bir beklenti halinde geçiyor.
Hep bir beklenti halinde geçiyor.
Evet.
Sen okulu bırakmadın değil mi? Bir ara ha bırakmadın.
Yok, bırakmadım.
Bir ara sanki bırakmışsın gibi bir şey.
Ha yok, bir okuldan atıldım. Şimdi ikinci bir başka bir okulda okuyorum.
Niye atıldın?
Sorun oldu bu. Benim cezaevi görüşlerine gitmem problem oldu ve idare, yani yönetim sonunda beni bir seçime yönlendirdi.
Korktu. Korktu. Ya oraya gidersin.
Evet, gitme, gitme kal ya da git görüşürüz dediler.
Hey Allah'ım ya.
Tasdikname verdiler.
Baban ya da okul.
Evet, baban ya da okulu oldu ve yani bu benim vazgeçebileceğim bir şey değildi.
Yani bu o
Zaten 15 yaşında biri babasından nasıl vazgeçsin şimdi? Yani böyle bir şey mümkün olabilir mi?
şey olur mu? Hiç katiyen. En fazla sahip çıkacağın dönem.
Şimdi başka bir okulda okuyorum. Evet.
Hiç.
Bir sene kaybettim ama başka bir okulda devam ediyorum okumaya.
Şeylerle ilgili, günlük hayatla ilgili böyle aman dikkat edin şurası mesela sağlık. Sağlık konusunda nasıl bir şey olduğu zaman hemen bakılıyor mu? Hemen şey yapılıyor mu? Tedavi ediliyor mu? Doktoru var mı? İlacı var mı?
Şimdi en son yani Kaşif Kozinoğlu vakasından sonra yine ben kendi tecrübemi anlatacağım. Sanki çok olumlu göstermeye çalışıyorum gibi olacak. Ben kendi adıma bir sorun yaşamadım. Ama yaşananları
Hayır, sen yaşamamış olabilirsin ama
da biliyorum ve o yüzden hani bazı noktalarda da bilinçli ya da bilinçsiz ihmaller olduğunu da görüyorum. Ama ben kendi adıma orada sağlıkta işte revir var.
ne gibi ihmaller oluyor, ne şey oluyor?
Ya hastaneye götürmede bir gecikme bile, bir kalp krizi söz konusu olduğunda 5 dakikalık gecikme bile büyük bir sorun. Yani orada gerekli özen gösterilmediğini tahayyül edebiliyorum. Çünkü şartlar gereği de oradaki hassasiyetler gereği de o özen gösterilmemiş olabilir.
Çünkü
Bir de revirde size hasta gibi muamele edilmiyor, suçlu gibi muamele ediliyor. Yani ben bir sağlık çalışanı olduğumu söyledim.
o nasıl oluyor?
Yani bizim aramızda deontoloji kuralları vardır. Yani meslektaşız dedim ama buna rağmen yani bana bile çok iyi muamele edildiğini, muayene edildiğimi söyleyemem yani.
Yani yeterince bir muayene edilemiyor.
Kesinlikle. Şimdi cezaevinden dışından bir tane pratisyen hekim var ama mesela benim boyun fıtığım vardı.
Doktoru var ama cezaevinin.
Seni sevk edelim dediler hastaneye. Kelepçeli mi gideceğim dedim. Evet dediler. Yok kalsın dedim. Yani cezaevinden dışarıya çıkmak da bir risk. Kiminle gideceğiniz de var. Mesela bir araca dolduruluyorsunuz. PKK'lı da var, DHKPC'li de var, bir başkası da var. Onlarla birlikte gidiyorsunuz. Hangi gardiyanla karşılaşacağınızı, o gardiyanın size nasıl davranacağınızı, bunun karşılığında sizin nasıl bir refleks göstereceğinizi kestiremiyorsunuz.
Hı hı. Müzik yapmak, bir şey çalmak yasak mı?
Hayır, yok. Yani o yönetmelikle sabit.
Yönetmelikte yok.
Hayır yönetmelik.